Yağlı boya ve kara kalem çalışmaları yapıyorum. Zevkle yapıyoruz resimlerimizi. Güzel bir öğretmen de atamışlar bize. Kendisinden çok memnunuz.
Bu dönem belediyemizin sitelerde açtığı bu faaliyette öğretmen olarak görev almaktayım. Küçük yaş grubu ve ileriki yaş grubu için çalışmalar sürdürüyoruz. Burada aynı zamanda öğrencilerimi yetenek sınavlarına hazırlıyorum.
Geleyim bir kara kalem çalışayım, resim çalışayım dedim. Öğrenmeye çalışıyorum. Teşekkür ederim hocama da. Bana da yardımcı oluyor.
Resim kursuna geliyorum ya yaklaşık 3 haftadır. Büyük bir gelişme kat ettik bu yolda. Bize destek olan herkese çok teşekkür ederim. Belediyenin daha fazla böyle kurslar açmasını bekliyoruz.
Regnum sitesinde oturuyorum. Burada başlayan kurslar, yani arkadaşlar için emek kursu olabilir ama bana daha çok terapi oluyor. Ayağımıza kadar gelmiş bu hizmet bize büyük bir imkan sağladı. Hele ki İstanbul gibi kalabalık bir yerde benim gibi bilmeyen kişiler var, gidemiyoruz bir yerlere. Belediyemize, emeğe geçen öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Sonra şurada bir genç. Burada makrome dersi veriyorum. Yeni açılan kültür merkezimizde şapkalarımızdan ev tekstil ürünlerimize, sepetlerimiz, çantalarımız, runnerlarımız, yastıklarımız gibi birçok ürün yapabiliyoruz. Kıyafet tasarımı yapıyoruz. Böylelikle bayanlarımız hem kendileri üretip hem de aile bütçesine katkıda bulunacak seviyeye geliyorlar bu kültür sanat kurslarımızda.
Defterine yazıyor. Sonrasında da size de bu bir çizginin üzerindeymiş de devam ediyormuş. O çizginin
2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 2, 2, 2, 2.
Evet. Sıradaki. Hı hı. Bir do notası. Evet. Dinliyorum.